Geldik. Ve işte Tamam. Dövüyor. Lan küçük dövüşme. Sen de mi korkuyorsun? İyi bir rakibe benziyor. Dövüşmeyi de öğrendim ha. Ben de kesin. Hop hop. Bak. Aç lan. Ay ben yaşıyorum. Bam bili bam bam bam. Bam bili bam bam bili bam bam. Bam bili bam bam bili bam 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 bam.
Hop. Ne oluyor ha? Hey. Ha. Bizimki daha dolmadı ki. Babalar sözünü tutar. Yaktılar yaktılar babaya. Bak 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 bak. Adam yiyor şu an. Bizi yiyor. Ah lan ah lan ah lan ah. Biz yine öldük. Sağ sola girdik babalar sözünü tutar. Sağ sola girdik. Bir bir sağ sola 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 sağ sol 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 sağ sol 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 sol. Adamın internet kötü. Onun internet kötü. Babalar sözünü tuttu. Sende var bizde yok mu lan? Engel vurdu. Enerji vurdu. Ya. Bakayım bir kadar gerideyiz. üç sıfır. Ben yine bir savaş bulup geleyim. Arkadaşlar bununla savaşa girdik. Gel la. Hop. Vur vur. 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 Vur vur. Gel. Gel. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bak kalkan yok şu an dalıyorum. Sağa sola dalıyorum. Enerjimiz bitti, geri çekileyim. Bam bili bam bam. Hop bam. Hop bam. Bam. Vursana lan. Laf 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 laf. Baksana vurduk vurduk. Çap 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 çap. Enerji bitti enerji. Enerji çok harcıyoruz. Açtım lan. Darbeler ben vuruyorum. Bak ya. Seni yerim lan. Gel la. Hop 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 hop. Çok izin vermiyorum arkadaşlar çünkü canı az. Kaçıyor işte. Mesela şimdi şunu yaptık ya. Bir de bak. Bak bak yine can dolduruyor yine.
Lan doldurmayacağım lan. Lan doldurma lan böyle. Adam olacaksın lan adam. Adam olacaksın oğlum. Gel gel. Hoppa. Hoppa. Sol sağ. Baba vur. Soldan soldan soldan. Babalar sözünü tutar. Sözünü yapan yapar. Ne anlıyorsun? Ne diyorsun oğlum? Bak vuruyor vuruyor değil mi? Hop bir tane koydu yüzüne. Şaps. Şups. Şlaps. Şlips. Şlaps. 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 Can gidiyor şu an. Lan canı gidiyor şu an. Şu an canı gidiyor şimdi şu an. Sekiz vurduk. Şimdi iki daha vurduk. Ve bir tane yüzüne şöyle koyduk. Tamam mı? Ve adamın her şeyi gitti. iki sıfır. Gel. Hoppa hoppa. İşte bu. Öğrendim. Babalar sözünü tutar. Bak bak. Hoppa. Yine gel. Gel gel. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Sen ne kadar adamsın ha Kokku. Defansif oynuyormuş gibi görünüyor. İşte bizim farkımız budur babam. Üç. Yine mi istiyor? Gel gel gel. İstiyor mu savaş? Ringe gel lan. Canım azdı benim. İlk saldırdın kardeş. Gel lan ringe gel oğlum ringe. Gel lan. Gel. Yine sen geldin baba. Yine yiyeceğiz seni. Gel gel. Hoppa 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 hoppa. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma. Bana vuracaksın diye. Canıma bak böyle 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 böyle. Hadi bakalım ne yapıyorsun? Hop sağ sol ve tok tuk tuk tik tak ve blok ve tank blok tank blok tank. Bak benim taktik blok tank. İkisini kendime koyuyorum. Dolduk şu an. Ve tonk ve tonk ve tank.
Ve tong. Bir şey olmaz lan vur. Vur nasıl enerji yok. Vur. Vur enerji. Çünkü ta şaka. Böyle kaçırtırım. Geliyor mu? Bam. Hoppa. Bu sefer şey kullanıyorum. Yüzde yüz olsun bir. Onu kullanaraktan seni yerim. Yerim. Hoppa. Bam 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 bam. Bu. İşte bu. üç sıfır. Ağlama. Hadi oyna. Ağlama. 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 İşte böyle kaçarsın. Var mı lan gelen? Var mı lan kendine güvenen harbiden? Şapsı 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 şapsı. Bir gelsinler videoyu baş. Kendine güveniyormuş. Bu arada bu son maç. Dedim yok yani. Dedi gelin gelin dedi. Dedi geliyorum lan. Ben de şimdi diyorum Allah o zaman. Gerçekler babalar sözünü tutar. Arkadan gelecek baba. Baba sözünü tutar. Bak bak adam kötü değil ha. Adam kötü değil. İlk turu galiba alacak. Ama yok, canımız oluyor. Babalar sözünü tutar. İyi vuruyoruz. Arada bir şak şuk şak şuk şak şuk şak şuk diye giriyoruz. Lak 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 lak. Enerji bitti, enerji bitti, enerji bitti. Vur vur. Vur üstüme. Gel gel. Hop gel. Hop gel. Bak yine vurmaya çalışıyor. Sen kime veriyorsun? Bak adamın canı yok diye defansa geçiyor. Bu, bu, bu ne ya? Videonun buradan sonrasını kesebilirim. O yüzden bay bay diyorum şimdiden. Bye. Resmene dayak kalmak oyunu verdi.